Es çık ya yeter. Oh bir daha.
Lan <laughs> birini öldürdü.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu ne ya? Şaka mı bu ama?
Oğlum var ya, iyi ki bir yenildik lan.
Ve Mehmet Yozgatlı'yı istifaya davet
Vallahi billahi iyi ki bir yenildik yani.
Gençler Birliği'ne de yenilmezsin bu arada.
Lig,
Ben ne yapayım oğlum, ben mi oynadım ama?
Biz çıksak daha iyi oynardık ama.
lig sonu, lig,
Ya biz çıktık gol atardık en azından.
lig sonuncusu.
Siz de Ankara'ya yenildiniz. O da lig sonuncusu amına koyayım. Onu da söyle.
<laughs>
Söyle onu da.
Barış onlardan <laughs> kaçıyor.
2-1 yenildiniz amına.
Siz de 2-1 yenildiniz.
Kanka bir şey değil mi? Rakipleriniz Kadıköy'de daha fazla galibiyet gördü.
<laughs>
Oğlum şöyle bir söyle.
<laughs> Kadıköy Kayak Merkezi. <laughs> Aa bir dakika. Güzel hile. Kanka adam aşağıda.
Verir,
Bombayı
Adam aşağıda.
verir.
gördüm. Yemin ediyorum bomba ağzıma geldi.
Adam geliyor bu arada. Adam geliyor. Adam geliyor. Dikkat et. Adam geliyor.
Ben korkak değilim, kendin korkaksın.
Amına koydum çocuğu. Birini indirdim yere en azından. <laughs> Ya Enes, sence Hulk gerçek mi?
Ne bileyim.
Yarram geç.
Bu da her öldüğünde hile diyor Allah'ın maymunu.
Adam tamam siz bilirsiniz. Adam yani hıp hızlı.
Ya kardeşim oynamayı bilmiyorsan oynama. Oynamayı bilmiyorsan oynama.
Adam hıp hızlı. Ya ben susuyorum.
Ananı sikeyim, hileye bak.
Ne oldu lan?
Biraz daha ses.
Gel beni sik. Gel.
<laughs>
Oğlum açayım gel. Senin yaptığın ananı sikeyim aç.
Moral TM.
<laughs>
<laughs>
Ölmüyor mu?
O hile
Moral TM. Ne oldu lan? Hilal diyordunuz.
flash gibi bak.
Sence Flash gerçek mi?
Kardeşim gel yarın Marvel'de işe başla. Bu ne ama?
<laughs>